Herkese merhaba. Odyoloji Alıştırmaları 9. olgu sunumuyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. 1500 takipçimi arttırmam gerekiyor. Tabii, tabii. <laughs> Dilerseniz başlayalım. Peki. Şikayet. 39 yaşında bayan hasta. Son aylarda başlayan vertigo atakları var. Atak sırasında sol kulakta çınlama ve duymada azalma şikayeti mevcut. Atak sonrası işitme düzeliyormuş. Büyük ihtimalle tahmin etmişsinizdir ne hastalığı olduğunu. Muayenesine bakalım. Veya sol kulak, malleus, ışık üçgeni, ikudostapedial eklem, her şey normal. Pars tensa normal, pars flaccida normal. Hiçbir problem muayenede yok. İşitme testine baktığımız zaman sol kulağında 58'e 55'lik bir sensörel işitme kaybı var. Özellikle hangi tonlarda, hangi frekanslarda? Pes frekanslarda. Yani alçak frekans. Alçak frekanslarda sensörel bir işitme kaybı hastada mevcut. Timpanogramına baktığımız zaman 226 Hz 85 CPL timpanometriye. Her iki tarafta tip A. Yani timpanometride de ne bir kompliyansta ne bir basışta fark yok. Neler olabilir? EOM olabilir mi? Ya şimdi timpano zaten A geldi. EOM olamaz. Kom olabilir mi? Yahu zar sağlam. Nasıl kom olsun? Otoskleroz olabilir mi? Otoskleroz öncelikle iletim tipi bir işitme kaybı yapar. Yani olamaz. Presbiaküzi olabilir mi? Yaşa bağlı işitme kaybı olabilir mi? Bu hasta daha genç yaşta, artı kaç yaşındaydı? 39 yaşında. Hastanın sol kulağı 39 yaşında da ne bileyim sağ kulağı 15 yaşında mı? Yani presbiaküzi tabii ki olamaz. Gürültüyle bağlı işitme kaybı olabilir mi? Gürültüyle bağlı işitme kaybı sensörel işitme kaybı yapar ama genellikle çift taraflı ve özellikle hangi frekansta? 4000 Hz'de işitme kaybı yapar. Burada hiç öyle bir şeyimiz yok. Travmatik perforasyon olabilir mi? Ya zar sağlam zaten. Nasıl travmatik perforasyon olsun? Meniere olabilir mi? Yani büyük ihtimalle. Kenarda dursun bakalım.
Kemik zincir dislokasyon olabilir mi? Kemik zincir dislokasyonu da öncelikle tabii ki itik görürüz. Yüksek bir itik görürüz. Eğer zar perfore değilse. Artı timpanometride de tip AD görürüz. Yani kemik zincir dislokasyonda olamaz. Akustik nörinom olabilir mi? Bir ihtimal olabilir aslında. Şimdi niye? Akustik nörinomda sensörel işitme kaybı yapar. Kabul. Akustik nörinomda timpano tip A olur. Kabul. Akustik nörinomda da hafif bir baş dönmesi olabilir. Daha çok vertigo da yapmaz akustik nörinom. Hani böyle bir dengesizlik falan yapar ama hasta böyle diyor da olabilir. Akustik nörinom sol kulak çınlama ve duymada azalma yapar mı? Tek taraflı yapar. Ama şurada ne diyor? Bak, atak sonrası işitme düzeliyormuş diyor. Akustik nörinomda böyle bir düzelme beklemeyiz. Bir de akustik nörinomda özellikle ne bekleriz biz? Sensörel işitme kaybının tiz frekanslarda bekleriz. Yani bu bölgede bekleriz. Öyle bir şey yok. Akustik nörinomda bir şey daha bekleriz aslında. İşitme kaybıyla orantısız ölçüde speech diskriminasyonlarında, yani konuşmayı reddetme skorlarında düşüklük bekleriz. Bu aslında o kadar böyle büyük bir düşüklük yok. Yani akustik nörinomda tam acılarında en önemli acılar aslında bu vakada bu. Ama tabii ki değil. Cevabımız ne? Tahmin ettiğiniz gibi otoskleroz diyormuşum. Şimdi herkesin kafası allak bullak oluyormuş. Meniere. Ara sıra espri de yapıyorum bak yani. Normal daha çok espriliyimdir de tek başıma anlatırken çok zor oluyor. Meniere neydi? Endolenfatik hidrops. Biliyorsunuz skala medyada endolenf var. Semisirküler kanalların içinde endolenf var. Yani membranöz labirentin içinde endolenf var. Menier'de de endolenf sıvısında bir artış var. Buna bağlı olarak vertigo, çınlama, dalgalanma gösteren sensörel işitme kaybı ve tabii ki o basınca bağlı da kulakta bir dolgunluk hissi gözükür. Meniere vertigosu genellikle 2-3 saat sürer. 24 saatten kısa süren vertigo atağı yapar. 24 saatten uzun vertigo atağı genellikle vestibüler nörittir. Aklınızda olsun. En çok sebebi. Santral bir şey yoksa tabii o ayrı konu. İşitme kaybı baş dönmesi olduğu dönemlerde olur. Başlangıçta kalın seslerdedir. Yani alçak frekanslarda. Yani çıkan eğri şeklinde. Çıkan eğriden kastım aha şu. Yani şu dediğim şundan bahsediyorum. Eğri yukarı doğru çıkıyor diye. <laughs> Sağ kulağı göstermiyorum yani. Hastalık ilerledikçe yüksek tiz frekanslarda kayıp olur. Eğrinin görüntüsü bir çadır haline gelir.
Geç dönemler ise tüm frekansı tutar. Flat, düz bir hat gözükür. Tanıda gliserol testi kitabi olarak kullanılan bir tanı. Hala da kullandığımız hasta oluyor. İşitme merkezine gönderdiğimiz. Hasta teste gelmeden 12 saat önce yemek yemeyi kesiyor. Genellikle meyve suyu içinde 1,5 mg kilogramdan gliserol hasta içiriliyor. 1 saatlik aralıklarla 3 tane odyometri çekiyoruz. Ve diğer odyometrilerle bunu karşılaştırıyoruz. Bu akut dönemde işe yarıyor bu arada, aklınızda olsun. Hani kastettiğim şu. Şimdi fluktan bir işitme kaybı var diyoruz ya. Hani önce atak oluyor, sonra atak sonrası işitme kaybı düzeliyor. Sonra bir daha atakta tekrar işitme kaybı oluyor. Bu orada işe yarıyor. Eğer flat bir işitme kaybı haline geldiyse siz değil gliserol, adamı karamel içine batırsanız bile hiçbir şey değişmez. Akut dönemdeki Menier'de bir frekansta 15 desibel, ardışık 3 frekansta 10'ar desibel iyileşme ya da konuşma reddetme skorlarında %12'den daha fazla iyileşme hidrops aleyhinedir. Hidrops lehinedir pardon. Hep aleyhine lehine karıştırırım. Maçlarda bile karıştırırım. Gene karıştırdım. Yani eğer düzelme varsa hidrops diyoruz. Burada mesela bir hasta. Sağ 48'e 47, sol 62'ye 55'miş. Gliserol testinin sonucunda sağ 23'e 23, sol 37'ye 37. Gördüğümüz gibi eğride aynı hastanın eğrisinde yukarı doğru çıkmış. Speech'lerde de speech bu taraf 60, 92 olmuş. 68, 88 olmuş. Yani bu hasta bir tabii ki Meniere hastası. Recruitment, koklear duyarlılık artış testleri pozitif bulunur. Şimdi bu koklear bir patoloji olduğu için bunlarda koklear bir duyarlılıkta artış vardır. Aynı yerinin daha hassas olması gibi. Recruitment testleri o yüzden pozitiftir. Bir yerde recruitment duyduğunuz, gördüğünüz zaman eşittir koklea. Ne testimiz var? sisi. Short Increment Sensitivity Index ya da kısa ses artışlarını algılama oranları testi. Kısa ses artışlarını algılama. Sağlıklı bir kulak ses şiddetindeki çok küçük artışları fark etmez. Ama eğer bir recruitment varsa, yani bir hassasiyet varsa bu küçük artışlar bile fark edilir. Sisi testi bize bunu gösteriyor. Ne yapıyoruz sisi'de? 500, 1000, 2000 ve 4000 Hz'de yapılır. Yapılacak frekansın eşiği saptandıktan sonra 20 desibel üstünden ses veriyoruz ve 1 desibellik artımlar yapıyoruz. Yani adamın ne bileyim 43 ise eşiği 500 Hz'de mesela 63'ten veriyorsun sesi. Sonra 1 desibellik artırımlar yapıyorsun. 64 yapıyorsun. Sonra gene 63'e iniyorsun. Zaten bunu alet otomatik yapıyor. Gene 64 yapıyorsun. Sonra gene 63'e iniyorsun. Yani Dı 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 dı. Sürekli bir ses veriyorsun tabii. Ve bu artımlardan 20 defa yapıyorsun. Kaç defa düğmeye bastıysa, yani hasta 1 desibellik farkı kaç defa fark ettiyse bunu 5 ile çarpıyoruz. Sallıyorum 20'de adam 18 defa bastı. Yani 18 defa recruitment'tan dolayı ses değişikliğini fark etti. 18 kere 5 90'dır sisi oranı. Ya da 3 defa bastı. 3 kere 5 15'tir. Yüksek sisi skorları 60 üstü, bazı kitaplar 70 üstü de yazıyor. Koklear patolojinin göstergesidir. Burada mesela şurada işte sisi testi var. Sağ kulak 40, 30, 60, 100 diye giderken şurada çünkü sinirsel bir işitme kaybı başlamış sağda 4000 Hz'de. Sol bak 100, 90, 100, 90. Yani sol tarafta kesinlikle bir koklear patoloji mevcut. Pestonlarda zaten bu deminki gibi çadır gibi olmaya başlamış. Bu artık flete doğru ilerleyen bir işitme testi. Tone decay'de yapılmış bakın burada. Tone decay'de retrokoklear patolojilerde baktığımız bir test. O da sese karşı hastanın ne kadar alışabildiğini gösteren bir test. Onu akustik nörinom kısmında zaten anlatmıştık. Bir de mass recruitment var. Yani bir yerde recruitment gördüğünüz zaman bilin ki orada koklear bir problem var. Bunlar da mass recruitment pozitif. Şu demek. Normalde işitme eşiği nedir şey olarak, hani konuşma olarak işitme eşiğini ne anlatırız? İşitme eşiği ya da refleks eşiği normal işitme eşiği, yani pardon, refleks eşiği nedir? İşitme eşiğinin 70-90 desibel üzerindeki en alt eşik bizim için refleks eşiğidir. Adamın işitmesi 20 desibelde ise sallıyorum 80 desibel onun refleks eşiğidir. Peki eğer recruitment varsa sizce ne olur? Yani eğer kokleada bir hassasiyet varsa ne olması gerekir? Tabii ki otomatik olarak refleks eşiğinin daha düşük olması gerekir. Çünkü adamın kulağı daha hassas sese karşı. O kadar saçma bir durum ki aslında düşününce hem kulak az duyuyor hem de sese karşı daha hassas. İşitme eşikleriyle refleks eşikleri arasında fark 60'tan daha azsa buna mass recruitment pozitif deniyor. Bakın burada sağ kulağının ve sol kulağının Refleks eşikleri şurada gösterilmiş. Sol kulağın eşikleri tamamen normalde hastaya göre. Sağdan neredeyse aslında eşik almamamız lazım. Hadi böyle bir işitme kaybıyla ne yapacağım? Bunun üstünde 130 desibel mi işitme, 140 desibel mi ses vereceğim? Ama bu hastada bu diğer sağ kulağında da refleksler alınmış. Yani recruitment pozitif. Timpanogram. Timpanogramda ek bir patoloji yoksa tip A timpanometri gözükür. Otoakustik emisyon alınır mı? Güzel soru. Otoakustik emisyonda farklılık gösterir. İşitme kaybının 30-60 desibel olduğu olgularda kokleanın tutulmana göre farklı cevap alınabilir. Burada şöyle bir şeyler yapılıyor artık. Gliserol testinde hani biz neye bakıyorduk? İşte speech'te düzelme, işitme kaybında düzelme, distortion product otoakustik değerlerinde düzelmeler son derece anlamlıdır Meniere açısından. Evet, Meniere konusunda anlatırken bir iki yerde tekledim. Aleyhine lehine hep karıştırırım. <laughs> Hala karıştırırım yani. Lehine hani burada bunları seyretmeniz benim lehime. Benim sürekli bunları yapmam, zaman harcamam aslında bir şekilde benim aleyhime oluyor değil mi? Bak bu sefer doğru yaptım. Umarım hepimize her şey her zaman lehimize olur arkadaşlar bu hayatta. Kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.